Türkmenistan'ın geniş ve ıssız Karakum Çölü'nün tam ortasında gecenin karanlığını yaran devasa bir ateş topu hayal edin. Burası, yerel halkın taktığı isimle Cehennem Kapısı, bilimsel adıyla Darvaza Gaz Krateri. Peki, bu inanılmaz manzara nasıl ortaya çıktı ve elli yılı aşkın süredir neden hiç sönmeden yanıyor? Her şey bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sovyet jeologların bu bölgede doğal gaz arama çalışmaları sırasında başladı. Bir sondaj kulesi altındaki devasa bir yeraltı gaz mağarasının çökmesiyle birlikte tüm ekipmanlarla beraber yerin dibini boyladı. Ortaya çıkan bu devasa çukurdan çevreye zehirli metan gazı yayılmaya başladı. Mühendisler gazın yayılmasını önlemek için basit ama etkili olacağını düşündükleri bir çözüm buldular. Krateri ateşe vermek. Gazın birkaç hafta içinde yanıp biteceğini tahmin ediyorlardı. Ancak yanıldılar. O günden beri bu ateş hiç sönmedi. Bugün yaklaşık altmış metre genişliğinde ve yirmi metre derinliğindeki bu krater adeta başka bir gezegenden gelmiş gibi görünüyor. İçindeki binlerce küçük ateş çukuru sürekli olarak yanan alevlerle büyüleyici bir dans sergiliyor. Geceleri kilometrelerce öteden bile görülebilen bu ışık çöle hem mistik hem de biraz ürkütücü bir hava katıyor. Bu cehennemi andıran yer sadece turistlerin değil, bilim insanlarının ve maceraperestlerin de ilgisini çekiyor. Kaşif George Kourounis, özel olarak tasarlanmış ısıya dayanıklı bir giysiyle bu ateş çukurunun dibine inmeyi başaran ilk insan oldu. Herkesin hayatın imkansız olduğunu düşündüğü bu aşırı sıcak ortamda Kourounis şaşırtıcı bir keşif yaptı. Kraterin dibinde yüksek sıcaklıklara dayanabilen ve başka hiçbir yerde bulunmayan ekstremofil bakteriler yaşıyordu. Bu keşif, dünyadaki yaşamın sınırlarını ne kadar zorlayabileceğini ve hatta başka gezegenlerdeki zorlu koşullarda bile hayatın var olabileceği teorilerini güçlendirdi. Ancak cehennem kapısının geleceği belirsiz. Türkmenistan hükümeti hem değerli doğalgaz kaynağının boşa gitmesini önlemek hem de çevresel endişeler nedeniyle krateri söndürmeyi planlıyor. Bu planlar hayata geçerse elli yılı aşkın süredir yanan bu ateş sonsuza dek susabilir. Şimdilik ise Darvaza Gaz Krateri, doğanın gücünü ve insan hatasının beklenmedik sonuçlarını gözler önüne seren eşsiz bir anıt olarak yanmaya devam ediyor. Gün batımında alevlerin gökyüzüyle birleştiği o an, hem büyüleyici hem de akıldan çıkmayacak bir deneyim sunuyor. Bu eşsiz manzarayı ve hikayesini beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve daha fazla ilginç içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.